CeoFix'ten herkese selamlar, ben Tuğba. Bu videomuzda Windows'un etkinleşip etkinleşmediğini kontrol etmenin yollarından bahsedeceğim arkadaşlar. Windows on bir, Windows on, Windows yedi veya Windows sekiz nokta bir kullanıyorsanız işletim sisteminin lisansının etkinleşip etkinleşmediğini kontrol etmek isteyebilirsiniz. Bir bilgisayarı satın aldığımızda ya da Windows işletim sistemini Windows ona, on bire yükselttiğimizde Windows lisansını kontrol etmek isteyebiliriz. Veya işletim sistemi hata verip yeniden Windows kurduğumuzda Windows'un ürün anahtarının etkinleşip etkinleşmediğini de kontrol etmek isteriz. Çünkü Windows orijinal değilse tam performansı elde etmek için etkinleştirmemiz gerekir. Windows etkin mi? Windows aktivasyonunu nasıl denetleyeceğiz? Hemen adımlara geçelim. Öncelikle arkadaşlar dosya gezginini açalım. Bu bilgisayara sağ tıklayalım, özellikler diyelim. Açılan pencerede sistem bilgisini göreceksiniz. Aşağıya doğru kaydırdığımızda ürün anahtarı ve etkinleştirmeyi göreceksiniz. Burada ürün anahtarı ve etkinleştirmeye tıklayalım. Etkinleştirme durumu bende etkin diyor. Gördüğünüz gibi Windows on bir Home. Şurada aşağıya bakan bir ok var. Buna tıkladığımızda Windows dijital bir lisans ile etkinleştirildi diyor. Bu birinci yöntemimizde. Farklı bir yöntemde ise C M D ile kontrol sağlayabiliriz. C M D komutu için web sayfamıza gidelim. Windows'un etkinleşip etkinleşmediğini kontrol etme yolları başlığının altında C M D ile ilgili bir komutumuz var. Bu komutu buradan kopyalamak için şu View Source ikonuna tıklıyorum. Burayı kopyalıyorum. Pencereyi kapatıyorum. C M D'yi açıyorum arkadaşlar. Ve komutu yapıştırıyorum. Enter'ı tuşluyorum. Açılan pencerede Windows Core Edition makine kalıcı olarak etkinleştirildi penceresi açılıyor. Tamam butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Windows'umuzun etkin olduğunu C M D komutu ile de öğrendik. Tüm bunlara gerek kalmadan tek tık ile de C M D komutunu açabiliriz arkadaşlar. Bunun için web sayfamıza gidiyoruz. Download butonuna tıklayıp dosyayı indiriyoruz. Windows etkin mi R A R dosyasına sağ tıklıyorum. Buraya ayıkla diyorum. Şifremiz ceofix yazıyorum ve tamam butonuna tıklıyorum.
Yine WinRAR ile burada ayıklıyorum. Şifreyi yazıyorum. Kullandığımız C M D komutunu kopyala yapıştır olarak değil de hemen çift tıklamayla açması için Windows etkin mi C M D'ye çift tıklıyorum. Demin C M D komutunu kopyalayıp yapıştırarak vermiştim. Şimdi sadece komutu çift tıklayarak açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer kopyalayıp yapıştırmak zorunuza geliyorsa çift tıklama ile de komutu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'da arama yapabilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir, like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.